Sorulardan bir tanesi çocuğun parmak ucunda yürüyor fakat kendisini uyardığımda normal yürüyor. Gerçekten bir rahatsızlık olup olduğunu nasıl anlayabilirim? Yani bunu anlayabilmek aslında biraz zor. Gerçekten bu haklı bir soru ve haklı bir serzeniş. Çünkü bize gelen çocukların bazıları devamlı parmak ucunda yürüyen grubu oluşturuyor. Bunlarda bir tereddüt yok. Yani bunlar patolojik olduğu, problemli olduğu kesin belli. Ama bazıları da habitüel denilen işte alışkanlığa bağlı parmak ucunda yürüyor. Normal bas evladım dediğinde normal basıyor. Ama biraz yürüdükten sonra dikkati dağıldığında alışkanlık gereği belki biraz ilgi çekmekten dolayı olabilir. Parmak ucunda yürümeye başlıyor. Bunu ayırt edebilmek zor. Ama bunun yine de bazı yöntemleri var. Şimdi öncelikle tabii ortopedik muayene gerekiyor. Çünkü ortopedik muayene sırasında eğer elle bizim muayenemiz sırasında ayak bileği geriye doğru rahat gidiyorsa burada çok endişelenecek bir şey yok. Yani belirgin bir sertlik yok demektir aşil tendonda. Bu da olayın geçici olduğunu, en azından ciddi olmadığını gösterir. İkinci bir yöntem ise yani muayenenin haricinde çocuk nörolojisinin görmesine fayda var. Çünkü çocuk nörolojisi her ne kadar parmak ucunda yürümenin %90'ı nörolojik bir problemle bağlantılı olmasa da yine de çocuk nörolojisinin görmesinde fayda var. Çünkü altta yatan işte bir bel problemi, beyin problemi olabilir mi diye bir kontrol edilebilir. Burada başka bir şeyler tespit edilebilir. Böyle anlaşılabilir. Onun haricinde bizim çocuklara işte yürütüyoruz. Yürüme sırasında dikkatini dağıttığımız zaman gerçekten düz basıyorsa, yani işte okula ne zaman gidiyorsun, nasıl geliyorsun gibi böyle kendi dikkatini yürüme sırasında dikkatini dağıtacak işlemlerle yaptığımızda, konuştuğumuzda da eğer düz basmaya başlıyorsa bunda da bir sorun olmadığı düşünülebilir. Böyle ayırt edilebilir. Bir de tabii doğum geçmişi önemli. Mesela normal doğum muydu, sezeryan mıydı, ters geliş miydi, zor doğum muydu, doğumdan sonra küvezde kaldı mı, morarma oldu mu gibi sorular da o anda oluşmuş olabilecek bir beyin hasarının sonucunda parmak ucunda yürümenin ayırt edilmesinde önemlidir. Hani geçmişinde buna benzer bir olay yaşandıysa parmak ucunda yürümenin sebebi olabilir. Ama çoğu çocukta işte annesine soruyorsunuz, sezeryanla doğdu diyor. Bir zorlama yoktu, ters geliş yoktu. Doğumdan sonra normal ağladı, morarma olmadı, küvöz olmadı. Yani şimdi böyle bir durumda parmak ucunda yürümenin eğer yani düz yürü dediğinizde yürüyorsa büyük ihtimalle sebebi alışkanlığa bağlı parmak ucunda yürüme olabilir.